Antalya 3T'nin konuğu bu kez Almanya'dan Yazgülü Zeybek. Yazgülü Zeybek, Almanya'da Yeşiller Partisi'nden Wuppertal Belediyesi'nde meclis üyesi. Aynı zamanda Wuppertal Üniversitesi'nde Siyasal Bilimler Fakültesi Araştırma ve Öğretim Görevlisi. 3T'nin yayınına hoş geldiniz Sayın Yazgülü Zeybek.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Hemen zaman kaybetmeden başlayalım. Malum gündem belli. Koronavirüslü günler yaşıyoruz bütün dünya olarak. Siz de Almanya'da yaşıyorsunuz yıllardır. Aynı zamanda bir Antalyalı olarak. Almanya diğer Avrupa ülkelerine göre daha iyi durumda sanki. En azından İngiltere, İtalya ve İspanya'ya bakınca Almanya'nın durumu daha iyi. Orada da gerçi ölü sayısı 4110 bugün için. Hasta sayısı 140 bini aştı. Hayatını kaybeden Türklerin sayısı ise 71. Ancak diğer Avrupa ülkelerine göre daha iyi konumda olmasının sebebini önlemleri mi erken aldı, doktor hastane sayınız mı çok fazla, solunum cihazı mı çok fazla, erken bir karantina uyguladınız, yoksa ekonomik sebepler mi? Nedir gerekçe diğer Avrupa ülkelerine göre daha iyi olmasının Almanya'nın Yazgül Hanım? Buyurun.
Yani dediğiniz gibi evet, vaka sayısı şu anda 140 bini aştı. 4 binin üzerinde ölümüz var. Yalnız bu sayılara bakılırsa bölgelere göre farklar görüyoruz. Yani Güney Almanya'da ve Batı Almanya'da daha çok, daha yoğun görülüyor. Büyük şehirlerde daha yoğun görülüyor. Daha işte kırsal bölgelerde, köylerde, doğuda, kuzeyde çok daha az görülüyor bu sayılar. Yani bu bulunduğum bölge, ben Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaşıyorum. Wuppertal bu bölgede çok ciddi vaka sayılarımız var. Ama tabii ki Almanya'nın durumu başka ülkelerle kıyasla yani daha iyi demeyelim ama tabii ölü sayısına bakılırsa daha şanslı olarak görüyorum bizi. Bunun bence
Nedenleri?
Üç faktörden kaynaklanıyor bence bu. Birincisi yoğun bakım yatak sayısı krizden önce de çok yüksekti. Yani 28 bin yoğun bakım yatağımız vardı hastanelerde. Bu sayı kriz sırasında ikiye katlandı. Yani neredeyse 60 bin yoğun bakım hastanelerde kapasitelerimiz var. Bu da başka ülkelerle kıyasla çok daha fazla. Yani şöyle bakılırsa her 100 bin insana Almanya'da 34 yatak düşüyor. 34 yoğun bakım yatağı düşüyor. Bu İtalya gibi, İspanya gibi ülkelerde 8-9 civarında. Yani sayılarda ciddi farklar var. Solunum cihazlarının burada bulunması daha fazla. Yani hastaneler genel olarak daha iyi hazırlıklı bir şekilde girdi bu krize. Ama aynı zamanda Test kapasitesi de çok geliştirildi. Başlarda haftada 50 bin test yapılıyorken şu anda bu sayı 700 bine ulaştı. Yani
Haftada 700 bin test yapılıyor Almanya'da, doğru mu?
haftada, doğru, evet, haftada 700 bin test yapılıyor şu anda. Bu sayıda da tabii ki yani yerine göre, eyalete göre farklar görüyoruz. Dediğim gibi sayıların çok daha fazla, daha yoğun olduğu yerlerde testler daha fazla yapılıyor. Sayıların daha az olduğu kuzeyde, işte doğuda dediğim yerlerde daha daha az yapılıyor tabii ki. Bu da ikinci faktör, yani test kapasitesinin gerçekten ciddi şekilde, hızlı bir şekilde geliştirilmesi. Üçüncü faktör de insanlar genelde alınan önlemler, alınan kararlar, yani yapılan uygulamalara genelde insanlar uyuyor.
Üçüncü.
Bunu ben Wuppertal'da görüyorum ama haberlerde de duyuyoruz bunu. Almanya genelinde genelde insanlar gerçekten kurallara uyuyor. Temas kısıtlamalarına, sosyal temas dediğimiz sosyal temas yasağına, yani sokağa çıkma yasağımız yok ama sokağa çıkma yasağı kısıtlamalarımız var bazı eyaletlerde. Bu tarz,
Onu soracaktım. Bazı eyaletlerde var dediniz. Anlaşılan Almanya'da o İtalya'nın Akdeniz ülkesi olmanın rahatlığı yok. İnsanlar Alman disiplinine sıkı sıkı uyuyorlar. Belli bölgeler eyaletlere göre değişiyor dediniz ama Almanya'da genel olarak bir karantina durumu söz konusu mu? İşte uçaklar iptal, trenler, otobüsler iptal, kreşler, okullar, marketler, kasaplar, berberler kapalı. Bu durumda mısınız? Tam karantina uygulaması oldu mu? Sokağa çıkma yasağı uygulandı mı belli bölgelerde? Ve eğer bu uygulama yapıldıysa hemen bununla bağlantılı bir sorum olacak. Küçük esnafa ve çalışamayanlara, işe gidemeyenlere, işsiz kalanlara nasıl bir yardım getirildi?
yani evet, tabii ki Almanya genelinde ciddi kısıtlamalarımız var. Şu anda genel bir karantina diyeceğimiz bir durum yok. Federal sistemde, eyalet sisteminde bulunduğumuz için eyaletlerin daha otonom bir şekilde belirli kararları kendilerine göre alabilme şansları var. Şimdi eyalet ve merkez arasında bir anlaşma yapıldı. Devamlı görüşmeler içerisindeler. 14 günde bir bu anlaşmalar tekrar gözden geçiriliyor ve tekrar kararlar alınıyor. Son durum şu, bazı eyaletlerde, bunlar azınlık eyaletleri, yani 3-4 eyaletlerde sokağa çıkma kısıtlamaları var. Yasak değil ama ciddi ve önemli nedenlerden dolayı sadece insanlar sokağa çıkabiliyor. İşine gitmek için veya işte alışverişlerini yapabilmek için, doktora gidebilmek için vesaire.
Onun dışında eyaletlerin birçoğu sosyal temas yasağı koymuş durumda. Bu ne demek? Bu demek ki insanlar evet halen dışarıya çıkabiliyor, işine gidebiliyor, günlük yürüyüşlerini yapabiliyor ama dışarıdayken en fazla iki kişi bir arada bulunabiliyor ve aralarında 1,5 metre mesafe bulunması gerekiyor. Böyle bir sosyal temas kısıtlaması var. Şu anda Almanya'nın genelinde seyahat kısıtlamaları var. Seyahat uyarıları var. Yani yurt dışına şu anda seyahat uyarıları var. Yurt dışına çıkma yasağı yok şu anda. Yani Avrupa içerisinde halen komşu ülkelere çıkılabiliyor ama ciddi bir nedenden dolayı çıkılabiliyor sadece ve genel olarak turizm tabii ki Almanya içinde de Almanya dışına da durdurulmuş.
Kısıtlı.
Evet.
Peki esnaf ne durumda orada? Bizde mesela küçük esnaf kepenkleri indirdi, evine gitti. Orada da böyle bir durum söz konusu mu? Berberi, işte pub sahibi, lokanta sahibi ne yapıyor? Onlara nasıl bir destek sundu Alman hükümeti?
Yani onlar da tabii kriz başladığı andan itibaren ciddi sıkıntılara girdiler. Yani birkaç hafta önce bütün restoranlar, mağazalar, işte dediğiniz gibi kafeler, bütün her yer kapanmak zorunda kaldı. Şu an yavaş yavaş tekrar açılıyor, yani tekrar normale dönmeye çalışılıyor ama tabii ki ciddi ciddi ekonomik sıkıntılara yol açtı. Bulunduğum eyalet, Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti hızlı ekonomik paket kararı aldı. Bu demek oluyor ki işletmelerin çalışan sayılarına göre hızlı bir maddi yardımda bulunuyor eyalet hükümeti. 15.000 euroya kadar toplam çalışan sayısına göre 15.000 euroya kadar bir ekonomik yardım. Bu kredi değil, geri ödenmesi gerekmiyor. Ama tabii ki belirli koşullar altında ödeniyor. Yani esnafa ödeniyor bu genelde bu yardımlar. Onun dışında mesela sanatçılar veya kendi işlerini takip eden insanlar, işte tiyatrolarda çalışan bu tarz insanlar tabii ki ciddi sıkıntılar yaşıyor şu anda. Daha halen bir çözüm bulmuş değiliz bu konuda. Ama yani insanlar şöyle söyleyeyim, mahallelerde, kendi kentlerinde, belediyelerde belirli yardımlar yani hayata geçirmeye çalışıyorlar. Tabii sosyal destek dediğimiz evet.
Sosyal destek devrede yani. Devrede.
İşte belirli imkanları internete taşımaya çalışıyorlar.
Olay devrede.
İşte bazı mağazalar, bazı restoranlar bir apar topar internet siteleri kurup sipariş imkanlarını sunmaya başladılar. Yani bu tarz Kreatif diyeyim,
Çözümler geliştiriliyor diyelim.
çözümler geliştirildi. Ama aynı zamanda tabii ki şöyle sıkıntılarımız var.
Peki Yazgül Hanım, buyurun.
Belirli mesela huzur evleri, engellilere bakım evleri, kadın sığınma evleri, bunlar tabii ki halen çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Yani her yer şey değil. Ama dediğim gibi esnafa ciddi şekilde, çok çabuk bir şekilde bu sosyal yardımdan öte maddi yardım yapıldı. Bu başvurular çok kullanıldı. Aynı zamanda belediyelerde, Wuppertal Belediyesi dahil, ticari vergilerin geciktirilmesi veya işte kiraların ödenmemesi, bunlara imkan sunuluyor şu anda. Yani her türlü ekonomik ve maddi yardımda bulunmaya çalışılıyor. Tabii ki belediyelerde de ciddi bütçesel sıkıntılar yaratıyor bu da aynı zamanda.
Mutlaka. Peki Yazgül Hanım, Almanya'da biliyoruz ki önümüzdeki aylarda Eylül'de yanılmıyorsak bir de yerel seçimler var. Şimdi bu koronavirüslü gündemde yerel seçimler yapılabilecek mi o bölgede? Bunun bir kampanyası, çalışması, aday çalışmaları başladı mı Almanya'da? Ve siyasetçinin dili nasıl değişecek? Sizin gözleminiz ne? Aynı zamanda Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde de araştırma öğretim görevlisi bir insan olarak oradaki gözleminiz ne? Seçmen profili bu koronavirüslü günlerden nasıl etkilenecek? Beklentileri nasıl farklılaşacak? Siyasetçiden beklentileri.
Yani evet, yerel seçimlerimiz Eylül'de gerçekleştirilecekti. Şu an için halen öyle bir şey öngörülüyor. Yani bir karar alınmadı şu anda ama tabii ki ciddi soru işaretleri var. Daha halen aday seçimleri yapılamadı. Sosyal temas kısıtlamaları, işte insanların toplanma kısıtlamaları halen sürüyorken mitingler nasıl olacak? İnsanlar demokratik haklarını nasıl kullanabilecekler? Bu tabii bir soru işareti ve şunu da söylemeliyim. Bence seçimin ertelenmesinde ciddi faydalar olabilir. Şuna bakarsanız insanların demokratik vatandaş hakları ve kendi sağlıkları arasında seçime zorlamak yanlış bir şey. Yani o yüzden umuyorum ki seçim gerçekten ertelenmesi bir opsiyon olabilir, evet.
Ertelenmesi olabilir diyorsunuz.
Şimdi insanların tabii ki seçime bakışı, yani dediğim gibi ekonomik sıkıntılar yaşıyor, sağlık sıkıntıları yaşıyor insanlar. Biz seçimden bahsediyorken yerel bir Yeşiller Partisi olarak veya başka partiler de olabilir, biz seçimden şu an yani bahsedemeyiz. Çünkü insanların sıkıntısı, çok temel sıkıntıları var insanların. Yani şimdi seçimden bahsetmek gerçeği görmemek gibi bir duruma denk geliyor. O yüzden Yani insanlarla genelde seçim çalışmaları yerine daha çok sıkıntıları hakkında konuşmaya çalışıyoruz, çözümler üretmeye çalışıyoruz. Yani muhalefet partisi olarak bile biz şu anda muhalefet işlerimizi yapamıyoruz. Yani muhalefet yapamıyoruz şu anda. Çünkü hepimiz bir arada olup tabii
İnsanlar can derdinde. İnsanlar can derdinde.
Aynen, can derdinde, evet, hayatlarını bir şekilde sürdürebilme derdinde. Bu dönem içerisinde tabii ki siyasetten, politikadan bahsetmek insanları tabii biraz yani rahatsız edeceğini düşünüyorum. Ama seçimden, yani pardon, krizden sonraki dönemde siyasete nasıl devam ederiz diye sorarsanız şöyle düşünüyorum. İnsanlar bence siyaset bakış açılarını, siyasetçilere bakış açılarını biraz değiştirecek. Şu anda şu anki sistemin zorluklarını, bu krizleri hissediyoruz. Mesela hastanelerin özelleştirilmesi, mesela üretim zincirlerinin çok uzun olması, Çin'den, başka ülkelerden bir türlü maddelerimizi, bir türlü işte ihracatımızı, ithalat, yani prodüksiyon sistemimizi tekrar gözden geçirmemiz gerekeceğini düşünüyorum. Çünkü bakıyoruz ki dış ülkelere bu kriz döneminde bu kadar bağlı olduğumuz halde yine de bir şekilde ayakta kalmaya çalışabildik veya çalıştık ve şu anda bir şekilde çözümler üretmeye gayret gösteriyoruz ama krizden sonra böyle soruları tabii ki sormamız gerekecek. İlla ki turizm sektörüne de aksayacak bu tabii ki yani.
Onu da soracaktım. Her ülke gibi Almanya'da biraz kendi içine dönecek. Kendimiz ne üretebiliriz? Dışarıya bağımlı olmadan, gıdada, ham maddede, sağlıkta dışarıya bağımlı olmadan kendi kaynaklarımızla nasıl üretim gerçekleştirebiliriz? Biraz kendi içlerine bir kapanma söz konusu olacak galiba. Bu turizme de yansıyacak mı? Siz aynı zamanda bir Antalyalısınız ve Akdeniz bölgesinde Alman turist ve Rus turist çok ağırlıklı, bel kemiği neredeyse. Valizleri toplayıp Antalya'ya geliyor mu Alman turist bu yaz?
Evet, yani bir Antalyalı olarak bu da tabii ki benim çok yani benim sorduğum bir soru ve endişeyle takip ettiğim bir gelişme. Şu an için Almanya içerisinde ve zannediyorsam Avrupa genelinde yaz tatili programları tamamıyla askıya alınmış durumda. Yani bunu birçok insan dile getiriyor, turizm sektöründen de bu dile getiriliyor. En son AB Komisyonu Başkanı von der Leyen da yani yaz tatili programınızı askıya alın diye vatandaşlara bir çağrı yapmıştı. Yani gerçekten yaz tatili şu anda Pek umutlu bakmıyorum ben. Antalya tabii ki çok ciddi sıkıntılar yaşayacak bu dediğiniz gibi Almanya'dan ama Rusya'dan da çok turist geliyor Antalya'ya. Yani çok iyi bakmıyorum.
Yani
Pek o şeye bakmıyorum. Şimdi insanlar da aynı zamanda bu krizden dolayı hem maddi sıkıntılara giriyor. Yani tatil programları sıkıntılı oluyor tabii ki. Hem de yani çok uzak ülkelere gitmeyi biraz çok rahat bakmıyorlar artık bu konularda. O yüzden zannediyorsam turizm sektöründe Almanya'da, Almanya içi turizmin
artacak diyorsunuz Almanya içi turizm.
Almanya gibi, Türkiye gibi Almanya'nın turizm destinasyonlarının gerçekten bu konuda biraz daha arkaya geçeceğini düşünüyorum. Yani biraz daha yani kötüye gidecek diye düşünüyorum. Şu anda planlar sonbahara veya 2021'e göre tatil planları yapılıyor. Ama yaz için çok iyi bakmıyorum.
Yani diyorsunuz ki Yazgül Hanım, bu yaz Antalya Alman turist beklemesin, bizi beklemeyin.
Ben gelmeye çalışacağım. Kendi ailemi de görmeye çalışacağım, onu söyleyeyim. Tam öyle karamsar konuşmak istemiyorum tabii ki. Ne olacağını bilmiyoruz. Şimdi Mayıs'ın başında tekrardan normale dönmeye çalışacağız Almanya içerisinde. Mağazalar tekrar açılacak, okullar açılacak. Yavaş yavaş belki toparlanmaya başlayacağız. Yani yazın sonuna doğru belki yine öyle bir söz konusu olabilir.
Bir umut.
Evet, ümitli olalım istiyorum.
Peki Antalya 3T'nin yayınına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Antalya ve çevresiyle ilgili sorunlarınızı ya da işlenmesini istediğiniz konulara bildirmek için info@antalya3t.com adresine yazabilir, işlenmesi istediğiniz konuları bildirebilirsiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.